Evet sayın izleyiciler, gün geçmiyor ki Ubisoft'a veya Sony'ye girişmeyeyim. Ama bu sefer şöyle bir karar aldım, böyle kurumsal girişeceğim onlara, tamam mı? Böyle kurumsal dünyanın kurallarıyla bir işletme gözüyle bakarak dalacağım. Rakamlarla, sayılarla geleceğim. Ayetler var falan. <laughs> Neyse, hadi videoya girelim. <laughs> Sony'ye veya Ubisoft'a girişmeden önce şundan bir bahsedeyim. Dragon Age Veilguard çıkışını yaptı. Ben de incelemesini falan yapacağım umarım. Ama onunla ilgili şöyle bir detay var arkadaşlar. Metacritic notuyla alakalı. İlk başta Dragon Age'in Veilguard'ın daha doğrusu basın versiyonunu millete yolladılar. İşte YouTuber'lara falan da yolladılar. Bazılarını yollamadılar. GameRanx'e falan yollamamışlar garip bir şekilde ama basın tarafına yolladıktan sonra Metacritic'teki not ortalaması, basın tarafındaki not ortalaması tabii ki de böyle seksen küsürlerde, seksen dört falandı. Daha sonra Veilguard normal bir çıkışını yaptı normal bir şekilde ve oyuncular da Metacritic notlarını girmeye başladılar. Oyuncuların Metacritic notları ne derseniz peki üç nokta dokuz. Şimdi böyle durumlarda Metacritic'i bu tarz durumlarda böyle bakıp da eleştirirken yapımcı firma biraz sanki para yetin, yedirmiş bu basın tarafına. Böyle bir fark çıkmasına imkan yok. Yani hani Metacritic'te oyuncu tarafında çok büyük troller mevcut. Ona hiçbir şey demiyorum, tamam mı? Zaten adamın yani verdiği puana ve yaptığı yoruma bakıyorsun. Diyorsun ki ha tamam bu adam troll. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ama bu kadar büyük bir fark çıkarsa abi, yani hani seksen dört ile üç nokta dokuzdan bahsediyoruz. Bu kadar büyük bir fark çıktığında artık bu bir komplo teorisinin olmaktan falan çıkıyor yani. Hani belli ki basına birazcık bir şeyler yapmışlar, ricalarda bulunmuşlar diye anlıyorum ben en azından. Bakalım incelemesini yaptığımızda göreceğiz ama ilk başta bahsettiğim korkulardan dolayı normalde Dragon Age serisi bir R P G'dir. Oyunun bir R P G oyununa yakışmayan, R P G oyunuyla alakası olmayan tarafları var. Böyle aksiyona çevirmişler gibi görünüyordu fragmanlardan ki bazı incelemeleri izledim, okudum, ettim falan. Hakikaten de öyle görünüyormuş. Yani hani abi Elden Ring'le falan karşılaştıran var oyunu. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Dragon Age bu. <laughs> Yani hani bir Souls-like aksiyon oyunu falan değil arkadaş. Garip biraz. Neyse, incelediğimde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk başta hangisinden başlasam, Sony mi Ubisoft mu? Sony ya. YouTube kanalını açtığımdan beri Sony, Sony'deki Japon abilerimiz her zaman benim yanımda olmuşlardır. Yani benim yanımda derken ben onların sürekli bir kulaklarını çınlatmışımdır. O yüzden hadi Sony'den başlayalım. Zaten aslına bakarsanız daha beklenen ve daha az zararı olan bir haber bu. Concord oyununu hatırlarsınız arkadaşlar. Live Service bir tane oyun yapmıştı Sony. Helldivers ikiden sonra Firewalk Studios'a yaptırmıştı bu oyunu. Ve toplamda dört yüz milyonluk da bir bütçesi vardı bu oyunun. Ki bu bütçe hani Sony'nin büyük toplarından, God of War'dan, işte Uncharted'lardan, Last of Us'lardan falan Onların seviyesinde bir bütçe arkadaşlar ve oyun en son artık kapanmadan evvel, sunucuları kapatılmadan evvel böyle üç bin oyuncuya, dört bin oyuncuya falan e, ev sahipliği yapıyordu diyeyim ben size. Daha sonra Concord kapatıldıktan sonra sunucuları çeşitli hurafeler çıkmıştı. Belki free to play olarak geri gönderecekler zarttır zurttur diye. Ben onlara da pek inanmamıştım. Çünkü oyunun kendi temelinde zaten sıkıntılar vardı. O temeli düzeltebilmek için Sony'nin ve yapımcı firmanın haliyle daha fazla para ve emek harcaması gerekiyordu. Ve dört yüz milyon bütçesi olan bir oyuna ve tutmamış bir oyuna daha da fazla emek harcamak ve daha da fazla para harcamak işletme kafasından baktığında saçma bir karardı. O yüzden ben free to play olarak getireceklerini de hiç düşünmedim. Orada yok olan oyunlar çöplüğünde yerini almıştı benim gözümde. Ki hakikaten de öyle oldu. Çünkü Sony geçenlerde bu geliştirici firma Firewalk'u kapattığını açıkladı. Tamamen kapatmışlar. Firewalk'taki çalışanların, zaten çalışanların genel olarak sorunu bir, yani onların problemi olmuyor bu arkadaşlar. Onlar sipariş usulü oyun yapan insanlar sonuçta, tamam mı? Başındaki insanlar karar veriyor sonuçta stüdyonun. Stüdyonun kararını alan da işte o stüdyoya sahip olan firmanın, yani Sony'nin kararlarıyla hareket ediyorlar. Şimdi belli ki Sony bir live service oyun için Firewalk'a bir sipariş geçmiş durumda. Onlar da bir oyun yapmışlar, iyi veya kötü, ve oyun tutmamış. Şimdi şöyle bir sorun var ki Sony zaten live service oyunları tutmasın diye uğraşıyor. Öyle kararlar alan bir firma kendisi. Nedir? P S N Network'e üyelik zorunluluğu. Bunu Helldivers ikiye de getirdiler. Şimdi bakın, single player bir oyuna bunu getirebilirsiniz. Sonra satış hani sonra satış rakamları düşük geldi diye ağlaya da bilirsiniz. Manasız olur. Çünkü PlayStation Network çeşitli ülkelerde, yanlış hatırlamıyorsam yetmiş altı ülkede mi ne yasak. Ya zaten sen potansiyel müşterilerinden böyle bir kalıbı tutup oradan atıyorsun. Benim bunlara ihtiyacım yok kardeş şeklinde. Şimdi bunun üstüne sen gidip de bir firmadan bir live service oyun yapmalarını istediğinde, bunda başarılı bile olsalar, ki elimizde Helldivers iki örneği var. Bunda başarılı bile olsalar tutunamıyorlar zaten ve senin aldığın kararlardan dolayı, Sony'nin aldığı kararlardan dolayı tutunamıyorlar. Geçenlerde bir tane videomda şunu demiştim. Acaba P S N'e üye olması, insanların P S N'e üye olmasının karı, Sony'ye olan karı daha mı fazla o oyunu satmaktan? Bana mantıksız geliyor çünkü üyelik bedava. Hani P S N'e girip ben de yani benim, benim zaten umurumda bile değil ama dedim ya, yani yetmiş altı tane ülkede kaç milyon nüfusludur bilmiyorum o ülkelerin toplamı ama baya büyük bir miktarda oyuncu senin oyunlarına ulaşamıyor. Ben giriyorum buradan çat çat çat, zaten her şey üyelik istiyor. Yakında anasını satayım sokaktaki bakkalımız da abi üye olursan eğer Üye olursan sadece bu kaşarı alabilirsin falan diyecek bana diye korkuyorum. Umarım demez. Peki arkadaş, sen neden bu zorunluluğu tutuyorsun ilk olarak? Şimdi Concord'un stüdyo, Concord'un o Firewalk stüdyoyu kapatmanı falan geçtim. Adamlar zaten başarılı olsa da senin oyunun zaten başarılı olamayacaktı. Öyle de bir sıkıntı var. Yani misal şöyle bir şey yapılamıyor mu? Ne bileyim, yasaklı olan ülkelerde P S N zorunluluğunu ortadan kaldır. Çünkü oyunlarını satabiliyorsun abi. Yani sen bir I P'nin hangi lokasyonda olduğunu bulabiliyorsun sonuçta. O I P'den bağlanan insanlara de ki tamam, sen P S N üye olmak zorunda değilsin kardeş. Sen oyunu oyunu ya, hiç sorun değil de. Şimdi Firewalk Stüdyosu kapatıp tamamen bu yapımcıların içindeki geliştiricileri, tasarımcıları, kodcuları falan bunları göndermek de yani şöyle bir şey yapabilirdi. Helldivers iki bayağıdır bir kan kaybediyor zaten. Hani P S N tarafını da geçtim. Helldivers ikideki içerik geliştirme süreçlerinin aralıklarının insanlar uzun olduğundan yakınmaya başladılar. Hani bu insanlara destek olması için, Helldivers iki tarafına destek olması için yönlendirebilirdin Firewalk Stüdyosu ama yapmadın. Adamları direkt gönderdin. Senin sipariş verdiğin bir şeyi yaptılar ve tutmadı diye gönderdin. Bundan sonra Sony karar değiştirir mi? Böyle kafa yapısını değiştirir mi? Hiç zannetmiyorum. Çünkü Japon abilerimiz, Japon abilerimiz daha doğrusu tamamen geleneksel kafalı insanlar olduğu için bir şeye taktılar mı kafayı? İnatçı oldukları için bir de aynı zamanda onu bırakmıyorlar. Tahminen herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Yani zaten bir değişiklik yapmaya niyetleri olsa Firewalk'u kapatmadan önce Helldivers iki ile alakalı bir çözümler bir çözüm üretirlerdi. Çünkü orada potansiyeli yüksek bir şey var arkadaş. Live service konusunda potansiyeli yüksek, sana kazanç sağlayacak bir şey var zaten. Onunla alakalı bir aksiyona girerlerdi ama girmediler. O yüzden de değişeceklerini zannetmiyorum ben, bu şekilde giderler. Ama daha önce de demiştim zaten, koca Sony bu yüzden hani dört yüz milyon harcamış olabilir ama Sony bu arkadaşlar, hani kameraları var, televizyon işte stüdyoları var, film stüdyoları var falan filan. Sony bundan batacak değil. Ama Ubisoft'un yaptığı öyle saçma bir şey var ki işte o bunun batmalarına sebep olabilir. Şimdi arkadaşlar Ubisoft'u biliyorsunuzdur zaten, hani dünyadaki en kalabalık personele sahip oyun firması bu adamlar. yirmi bine yakın falan personelleri var. Ve iki bin yirmi dört yılının başlarında çıkardıkları Prince of Persia Lost Crown oyununun stüdyosunu kapamadılar da, yani o stüdyoyu kapadılar ama zaten Ubisoft'un bir sürü ufak işte Ubisoft Montpellier mi ne, öyle, öyle bir adı var bunun. Oradaki çalışanları diğer stüdyolarına dağıttılar. Ve bunun içinde, bunun sebebi olarak da daha doğrusu Lost Crown oyununun beklentileri karşılayamadığını söylediler. Hmm.
Gel bakalım. Şimdi nereden başlasam bilmiyorum arkadaşlar. Öncelikle içeriden gelen bilgilere göre Ubisoft'un beklentisi şuymuş arkadaşlar. Prince of Persia Lost Crown bir Metroidvania oyunu olarak satışa sunuldu ve diğer Metroidvania, büyük Metroidvania oyunlarının satış rakamlarına ulaşmasını beklemişler. Adamlar hedef olarak bunu koymuşlar. Şimdi bakın, şöyle temel bir şey var arkadaşlar. Her birimizin yaptığı iş temelde aslında şudur. Bir input koyarız biz. Bu input isterseniz paradır, isterseniz zaman, deneyim, ne olursa olsun. Bir şey koyarız ve onun karşılığında bir çıktı, bir output alırız. Ve bunların bir değer karşılaştırması olur ve hani buna göre bir kar hesaplanır, tamam mı? Şimdi Prince of Persia toplamda şu ana kadar daha çıkalı tam bir sene bile olmadı arkadaşlar. Çünkü Şubat'ın başında mı ne çıkmıştı? Daha bir sene bile olmadı. bir milyon kopya satmış durumda. Oyunun bütçesine, oyuna ne kadar harcandığına dair yani herhangi bir şey bulamıyoruz. Bazı söylentiler diyor ki Prince of Persia Lost Crown'a iki yüz milyon dolar harcanmış. Şimdi bak, bu söylentilere ben inanamıyorum. Çünkü neden? Bu herifler Quadruple A diye bir tür şeyde bütçeyle Skull and Bones diye bir oyun çıkardılar ya. on senedir falan geliştiriliyor. Bunun takribi altı yüz milyon dolarlık falan bir bütçesi olduğu söyleniyor. Şimdi Skull and Bones skalasında bir oyunla Prince of Persia'nın yani üçte biri olamaz Prince of Persia Lost Crown. Buradan internetten atıyorum Assassin's Creed Valhalla'nın şu an budget'ına baktım. Yaklaşık beş yüz milyon dolar yazıyor. Assassin's Creed Valhalla'dan bahsediyorum arkadaşlar yani. Onun bütçesi beş yüz milyon dolar ve sadece ana ana hikayesini oynayarak zaten bir seksen saat falan harcıyorsunuz oyuna. Zaten o yüzden sıkıldım, bıraktım yani. Ya bu ne lan diye böyle bitmez anasını satayım bu oyun. beş yüz milyon dolar Assassin's Creed Valhalla'nın bütçesiyken Lost Crown'un bütçesi iki yüz milyon dolar olamaz. İmkanı yok. Yani var tabii ki de ama seslendirme sanatçısını gidersin hani Al Pacino'yu falan <laughs> filan çağırırsın. Yani hani o tarz şeylere falan harcaman gerekiyor. Sevgili Ubisoft, Lost Crown zarar etmedi. Skull and Bones etti. Avatar'ın oyununu çıkardın. O da zarar etmemiştir ama o, o da hani asıl o, onlar beklentilerini karşılayamadı, tamam mı? Hani orana baktığında, bütçe ve kazanç oranlarına baktığında Lost Crown zaten iyi bir şey başarmış oluyor. Ya Lost Crown zaten bir milyon satış rakamına ulaşmış, tamam mı? Ve oyunu elli dolardan sen satışa sunuyorsun ki zaten bu Ubisoft'un yaptığı bir başka salaklık. Yani hani ya öyle bir öyle bir oyuna ya ben de ben de o yüzden almadım. Yani çok oynamak istedim. Ben de almak istedim ama elli dolarlık bir fiyat etiketiyle de almadım arkadaşlar. Tabii ki de indirime girdiğinde aldım. Daha bir senesi bile dolmamış bir oyun beklentileri karşılayamadı diye elli dolardan satmaya <laughs> çalıştığım bir oyunu saçma sapan bir beklenti koyup o beklentiyi karşılayamadı diye sen bu stüdyodaki adamları dağıtıyorsun. Bak şunu yapman gerekiyordu. Sürümden kazanma diye bir şey var, tamam mı? Sen bir oyun için ayırdığın bütçeye göre bir fiyat belirlersin, tamam mı?
Lost Crown'la elli dolar gidip de dört yüz beş yüz milyon dolar bütçeli oyunları sattığın fiyata koymazsın. Sen daha düşük bir bütçesine göre daha düşük bir double A oyun seviyesinde bir fiyatla çıkış, çıkışını yaptırırsın. Bu sefer ben de görünce aa tamam ya fiyatı uygunmuş derim. Gerçi Türkiye'de yaşarken o kadar kolay diyemem ama derim, hani böyle güzel bir ülkede yaşadığımızı <laughs> hayal ederim mesela. Dedim ve aldım. Benim gibi düşünen milyonlarca insan ya da binlerce insan ya da on binlerce insan olacaktır. İşte bu sürümden kazanmadır. Aynı Sony'nin muhabbeti gibi, aynı Sony'nin yönetim kademesinin yanlış aldığı kararlarda olduğu gibi Ubisoft da yanlış kararlar alarak bir oyunu başarısız olmasına sebep oluyor aslına baktığında. Aslına baktığında Ubisoft'un Lost Crown'un yapımcısı olduğu stüdyoyu desteklemesi gerekiyordu. Onlara çalışan aktarması. Ya birader bak tamam biz, biz biraz sıçtık. Evet elli dolardan satmamalıydık bunu. Size biraz daha destek verelim. Hani biraz daha böyle şey bir oyun yapın. Uzun soluklu, daha, daha büyük bir oyun yapın en azından. Daha fazla içerik koyun vesaire vesaire gibi. Onları desteklemektense adamların stüdyoyu dağıtıp kendi işte Assassin's Creed, zaten Assassin's Creed dışında bir oyun da yapmıyor artık Ubisoft. Onları desteklemesi için bu yapımcıları dağıttılar yani. Hani geçen sabah da aklıma işe giderken arabada şu geldi. Ya arkadaş, firmalar live service oyunlara yöneliyor diye ben kızıyorum bunu. Tamam, daha demin bahsettim yani, inputunuz ne kadar az olursa outputunuz da ne kadar yüksek olursa, aralarındaki fark ne kadar fazla olursa yani karınız da o kadar çoktur aslında. O yüzden live service'e yöneliyorlar zaten. Çünkü oyun motoruyla, senaryosuyla, zartla zurtla uğraşmıyor adamlar. Live service bir tane oyun çıkartıyorlar. İşte bakın Prince'in bilmem ne şeyi bu e, zırhı diyor. Böyle pembeli oradan ne bileyim ayıcıklı falan bir zırh yapıyor. Onu on beş dolardan satıyor. O zırhın çizimi takribi bir saat, belki iki saat. Yani oradaki tabii ki de grafiker arkadaşı aşağılamak için söylemiyorum. Bilmiyorum da ne kadar olduğunu ama el alışkanlığını hani bir gün deyin ya anasını satayım. Bir günde tak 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 çiziyor. Verilen input bir gün ve artı o kişinin bir günlük maaşı. Aldığın output o yirmi dolarlık şeyi artık kaç kişiye sattıysan anasını satayım. İnanılmaz karlara satıyorlar. Şimdi abi sabah aklıma gelen şey şuydu. Ubisoft elindeki Assassin's Creed markası için sürekli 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 oyunlar çıkartıyor. Oğlum tek kişilik senaryosu olan bir oyun, tamam mı bu? Sen alıyorsun oyunu, istersen doksan saatlik uzunluğu olsun, istersen on beş saatlik uzunluğu olsun. Bir kere para veriyorsun, alıyorsun ve bitiriyorsun. Arkadaş Assassin's Creed'i live service yap. Biz de kurtulalım. Senin oyun yapımcıların da, senin altında çalışan personeller de kurtulsun, başka bir şeyle uğraşsınlar. Farklı farklı daha güzel şeyler, yeni yeni şeyler denesinler. Lost Crown gibi oyunlar yapsınlar. Mesela sen Assassin's Creed oynayan fanlarına daya anasını satayım ya. Daya.
Bilmem ne palası de. Drizzt Do'Urden palası ekledim de. Aynı Fortnite'daki gibi farklı farklı evrenlerden de şeyler alanız. Al. Al lan, ne olacak? Al. Ver, veriyor millet para zaten. Veren var yani. Yap abi Assassin's Creed. De, live service yap. Bir tane oyun, oyun yap. Bir ara öyle bir muhabbet vardı ya hani bir tane Assassin's Creed çıkacak. Bir Assassin's Creed hub'ı, bir merkezi olacak. Ve bütün Assassin's Creed oyunlarına oradan bağlanılacak falan gibi. Single play de yapma. Bak şimdi Shadows'ta falan deneyeceğiz edeceğiz falan filan diyorsun. Ya co-op yap anasını satayım oyunu. Live Service'te de o mantık vardır ya, sen gerçek insanlara o aldığın işte outfit'i, o silah skinini gösterirsin. Hani o odur hoş olan ya hani. Co-op yap. Helldivers iki gibi yap. P V P E V E. Ay kafam karıştı. Öyle yap Assassin's Creed'i. Live Service yap, kurtulalım. Lost Crown'un stüdyosunu dağıtman bir işletme olarak yaptığın en büyük hatalardan birisi sevgili Ubisoft. Çünkü Assassin's Creed Shadows da tutmayacak. Tutmayacağı belli. Erteledin falan zaten. Bir sürü sıkıntılar çıktı. Tekrar tekrar bahsetmek istemiyorum artık. Onun da tutmayacağı belli. Yap abi, live service yap. Bitsin gitsin artık. Yani bu Assassin's her gün her her sene bir Assassin's Creed oyunu çıkarmaktansa yap bir tane live service. Herkes kurtulsun, herkes rahat etsin. Ay gerildim. Fazla gerilmeden bitireyim. Hadi görüşürüz. Bye.